Arkadaşlar merhaba. Bugün misafirimiz var. Asel Mina hoş geldin. Asel Minalar tatilden döndü sonunda değil mi Asel Mina? Balıklarınız nerede? Kurtulduk balıklarınızdan. Balıklarınızı da size verdik, kurtulduk.
Dede.
Yok yok orada yok, annen götürdü. Götürdü annen. Hadi bakalım oyun oynayalım beraber.
Balıklarım bizde.
Kamyonun içini Yakup araba doldurmuş. Yakup. Hadi oynayın bakalım. Aa, buraya neler girmiş böyle?
İnsanlar.
Yakup örümcek adamla Thor'u koymuş içine. <laughs> Arabayı da sürüyor. Şöyle göster bakalım Thor'a bakayım Yakup.
Ey bibi.
Bak Asel, arabanın içinde kim var? Asel bak arabanın içine kim girmiş? Bak Thor girmiş. Örümcek adam girmiş. Kamyonunuz yük mü taşıyor sizin?
Evet.
Aa, yük taşıyan kamyon. Koy bakalım onları da. Bu kamyon arabaları taşıyor.
Vay, bunu ne? Bunu nasıl verdin? Bunu niye verdin?
İçinde kalsın, içinde. Asel arabaların hepsini kamyonun içine koy.
Hayır, bu Ali'nin.
Bütün arabaları kamyonun içine atın. Koy bakalım Asel.
Ha, buna, bu, bunun içine koy.
Arabaları koy koy. Koy kamyonun içine. Hadi bakalım, aferin size, aferin. Koy bakalım kamyonun içine doldurun. Doldurdunuz mu kamyonu? Hadi bakalım şimdi sürün beraber.
Hileli oynayın arkadaşlar.
Kamyonu sürün. Arabalar gitsin.
Asel çıkarttı insanları.
Asel koy, o bizim şoförümüz arabayı sürecek. Bak düt düt yapacak şimdi. Hadi sür bakalım arabayı. Kamyonu kim sürmek ister? Hadi sür bakalım kamyonu kim sürmek ister?
Bak Hadi.
Kimseden ses çıkmıyor ama çocuklar. Siz bu yük dolusu içi dolu araba.
Basta.
Bak kamyonun arkası araba dolu.
Asel çıkartma, koy koy.
Koy içine Asel, böyle süreceğiz. Düt düt yapacağız. Hadi bakalım düt düt. Düt düt arabalar geliyor. Şöyle arabaları birkaç tur sürün.
Baby.
Hadi bip bip yap, bip bip. Hadi bakalım.
Bi bi bi.
Evet bip bip. Asel Mina ile Yakup kamyonu sürüyor.
Ya bırak Asel de süsü.
Bip bip.
Asel de süsü.
Hadi bakalım. İçindeki arabaları şimdi tek tek yere dökün. Ben size en çok beğendiğim arabayı söyleyeceğim. Asel Mina, Yakup'la beraber yere koy.
Tamam Asel koy. Asel koy.
Asel arabaları yere diz bakalım. Yere diz. Aferin. Bir. Bak bir araba. İki.
En güzeli bu.
Öbürünü de getir koy.
Hayır, öyle değil. Bu bir, bu iki,
En güzeli bu anne.
Bu tarafa gel Asel Mina, seni göremiyoruz.
Arkadaşlar. En güzeli bu arkadaşlar.
Şöyle şu tarafa geç bakalım.
En güzeli bu arkadaşlar.
Evet arabaları dizin bakalım. Hadi Asel Mina.
bu dört. Asel oraya koyma.
Asel Yakup'un yanına geçsen.
Bu beş.
Hayır, bunu yanlış yere koydum.
Asel.
Bu böyle böyle.
Geç bakalım Yakup'un yanına geç. Geç Yakup'un yanına. Şu tarafa geç bakalım.
Aa, senin elindekini.
Aa!
Buraya değil.
Bu da buraya.
Asel sinirlendi. Asel Mina, niye sinirlendin?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bak büyükten küçüğe doğru sıralamış.
Ben sıraladım.
E ama bu küçük değil ki.
Gördün mü sen? Bak bu büyük araba, sonraki büyük, sonraki bak sıra sıra gidiyor.
Aa, ama bununla bunun yerini değiştirdim.
Asel Mina galiba.
E ama bununla bu yer değiştirdi.
Bak Asel bu mor motoru çok beğenmiş. Sürekli elliyor Asel. Asel güzel mi araban?
Onu hamburgerci verdi değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Hamburger yedik o verdi.
Arabalarınız harikaymış. Benim en beğendiğim de hangisi olsun biliyor musunuz? Hangisini beğeneyim? Ben şu otomobili güzel.
Ben bu.
Bu otomobili çok beğendim.
Bunu
Ben bunu seviyorum.
Evet Yakup.
arka alan, bunu arka alana ayarlayacağım.
Bir de bu. Bir de bu. İkisini ben çok beğendim.
En güzeli.
İkisi çok güzel.
En güzeli bunun da bu.
Asel çıldırdı çıldırdı. Baksanıza şu mor motoru görünce çok beğendi. Elinden de düşürmek istemedi. Şimdi tekrar arabaları kamyona koyalım mı? Asel kamyonun içine binecek mi? Seni taşır mı acaba? Asel otursun, Asel'i sen sür.
Taşıyamaz.
Arabaları çıkart, koyma arabaları. Asel otur bakalım. Kırılırsa aa, sana göre mi? <laughs>
Araba taşıyamadı.
Asel Mina kamyonun içinden yere düştü. Asel sen yere mi düştün? Tekrar gir Asel.
Yok.
<laughs> Yakup kalk bakalım, Asel otursun tekrar. Hadi, hadi gel Asel gel. Düzgün otur, seni tutacağım. Ellerimi tut, düşmezsin.
Ne yapıyor?
Asel binmek istemiyor. Asel gel, seni tutacağım Asel. Hadi poponu koy içine bakayım.
Hayır nasıl? Arabaların içindekileri elleme.
Asel hadi gel otur Asel. Seni tutacağım, gel. Kalk ayağa. Beni dinlemiyor, korktu galiba. <laughs> İçinden düşünce korktu. Gir içine, seni tutacağım. Hadi otur bakalım, bak tutuyorum. Otur bakalım. Koy öbür ayağını da yavaş düşme. Aa, kocaman bir bebek arabanın içine girmiş. Yakup onu sürmek ister misin? Asel Mina küçücük motorun içine sığdı, görüyor musunuz çocuklar? Yakup sür bakalım Asel'i Yakup. Hadi bakalım ben şuradan tutayım. Yakup sen de arabayı ittirmeye çalış. Dev bebek sığdı arabanın içine. Bak. Aa, yine düştü. Kırıldı mı acaba? Olamaz.
Bilmesin.
Evet Asel Mina bence de bilmesen. Sen birazcık büyük kalıyorsun. Birazcık değil de çok çok büyük kalıyorsun içinde. Yakup onu sıkıca yerleştir bakayım.
Asel dur.
Onu öyle yerleştir. Şunlar da düşmüş bak. Bunlar düşmüş. Şoförümüze ne olmuş gördün mü? Asel'i süremedi şoför. Şoförümüz Asel'i süremedi. Kalk bakalım Yakup. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.